Evet arkadaşlar, bu cihazı genel çalışma prensibi, tabii içinde büyük bir pil var, lityum pil. Bu pil şu an burada mıknatıs varken ve suyun içindeyken kapalı. Biz bu tabii denize gönderirken mıknatısı çıkaracağız. Kaplumbağa suyun içindeyken de pil ömrünü uzatmak için kapalı bir şekilde duruyor. Kaplumbağa ne zaman nefes almak için suyun yüzeyine çıkınca anten de yukarıya çıkacak ve uyduya sinyali gönderecek, bulunduğu nokta hakkında bilgi alacağız. Dolayısıyla bu pilin ömrü ve kaplumbağanın bu cihazla bize sinyal gönderme süresine bağlı olarak da kaplumbağanın doğal ortamında nasıl yüzdüğünü, ne kadar hızla yüzdüğünü, hangi derinliklerde dolaştığı gibi bilgileri elde etmiş olacağız. Bu da Akdeniz'deki kumsallarımızı çok iyi biliyoruz ama bunların nerelerde beslendiğini, nerelerde dolaştığı gibi bilgileri fazla bilmiyoruz. İşte bu bilgi eksikliğimizi de bu gibi çalışmalarla tamamlamış olacağız. 2008 yılında kurulan o dönemki Çevre ve Orman Bakanlığı'nın ilgili birimlerinin desteğiyle Dalyan Belediyesi ile Pamukkale Üniversitesi'nin oluşturmuş olduğu bu merkezde bugüne kadar 370 yaralı deniz kaplumbağası Tedavi edilerek doğal ortamına gönderildi. Biz şunu biliyoruz. 1000 tane yavruyu denize götürüyoruz. 25 yaşına gelebilen 1000 yavruda bir tanesinin olduğunu bildiğimiz için bir yaralı kaplumbağanın doğaya tekrar gönderilmesi demek adeta 1000 yavruya 25 yıl boyunca bakmakla eşdeğer bir popülasyona katkı veriyor. Dolayısıyla biz kurulmuşu olduğumuz 16 yıl döneminde 365, yani sanki her yılın bir gününe ait bir kaplumbağa göndermeyi aştık. 370 rakamına ulaştık. Bu süreçte kaplumbağaların hem de başlarına ne gibi problemler geldiğini hepsine şahit olmuş olduk. Hem bu insanlar bu yanlış davranışlarını düzeltmeleri için merkezimizde bilgiler veriliyor. Hem bu kaplumbağaları görünce insanlar daha dikkatli oluyor. Hem de bugünkü yaptığımız gibi yaralıları doğal ortama gönderirken halkımızla birlikte bu faaliyetleri yaptığımız zaman insanlar tedavileri tamamlanan kaplumbağaların doğal ortamına gönderilmesine şahitlik ediyor ve yaralılar buldukları zaman da bizleri bilgilendiriyor. İmkan buldukça deniz kaplumbağalarının doğal ortamına gönderdikten sonra ortama nasıl uyum sağladıklarını takip etmeye çalışıyoruz. Burada hem karette karetta dediğimiz iribaş deniz kaplumbağasını doğal ortamına gönderiyoruz ama bugün cihaz taktığımız Sofia Lindos ismini verdiğimiz kaplumbağamız bir yeşil deniz kaplumbağası. Buna da bir cihaz takarak doğal ortamına gönderdik. Bunlar nerelerde dolaşıyor, nerelerde kışlıyor ve doğal ortamına ne kadar uyum sağlıyor? Rehabilitasyon sonucunda da ortama uyum sağladıklarını gösterebilmek adına çok önemliydi.
Kaplumbağamızı yaralı bir şekilde buraya gönderdik 11 ay önce. Şu anda sağlıklı bir şekilde tekrar denize kavuşması bizim için çok büyük bir mutluluk. Ne güzel kaplumbağamıza, ne güzel dekamere. Teşekkürler.